Bir yaşam alanı düşünün.
Tüketmek yerine üretiyor. Rönesans Holding grup şirketi Ballast Nedam imzasıyla yükselen Horizons, ihtiyacının yüzde otuz üç daha fazlasını yenilenebilir enerjiyle üreterek tam da bunu yapıyor. Doğal malzemeleri sayesinde üç bin ton karbonu dengeleyecek bir etki yaratıyor. Bu, yaklaşık yüz kırk üç bin ağacın bir yılda tutabileceği karbon demek. Malzemelerin yüzde altmış ikisi geri kazanılmış, yüzde doksan altısı yeniden kullanılabilir. Her gün yüz elli bin litre atık su arıtıyor. Bu, altı bin kişinin günlük içme suyu ihtiyacına eşdeğer. Çatılar spor alanı ve gıda bahçesine dönüşüyor, biyolojik çeşitliliği arttırıyor. Horizons Amsterdam enerji üretiyor, karbonu tutuyor, suyu döndürüyor. Doğayı ve insanı buluşturuyor. Her proje geleceğe Rönesans etkisi için.